Değerli seyirciler, arkadaşlar merhaba, ben Murat. Kanalıma hoş geldiniz. Bakıyor, bakın e, görüyor musunuz aynadan? Bir dakika ben de bakayım. Şöyle kafaya taktım gene kamerayı. Böyle bir çekim yapayım dedim. Bugün pazar. Hepinizin pazar gününü kutluyorum. Hayırlı pazarlarınız olsun. Arkadaşlar arabaya oturdum. Şöyle bir tur atayım dedim. Belki e, güzel arabalar görerim. Araba çekimi yaparım. Bilmiyorum artık. Hava çok soğuk. Sıfırın altında iki derece. Her yer kıtır kıtır. Bu görüntüler şimdi biraz başka türlü oluyor. Hem arabanın içinden biraz görüyorsunuz, hem camdan dışarısını görüyorsunuz. İnşallah hoşunuza gider bu görüntüler. Saat şu anda dokuz elli üç, bir saatten beri kamerayla uğraşıyorum. Yeni aldığım kameranın ayarlarını yaptım kendime göre. Şimdi bir şey deneyelim. Burası halen böyle yapıyor mu? Yapıyor, evet. Onu denedim, denedim, denedim. Bir türlü e, başaramadım. Her türlü ayarlarını yaptım ama olmadı. Daha halen yapıyor, görüyorsunuz. Yapılacak bir şey yok. Ondan sonra Google'dan aradım. Orada bazı ayarları YouTube'çular yazmış. Onları denedim. Onlar da olmadı maalesef. Yapılacak bir şey yok. Nereden gidelim? Vilin içinden mi gidelim? Ne dersiniz? Görüntü nasıl? Ha, görüntü fena değil ya. Sanki arabayı siz kullanıyorsunuzmuş gibi oldu. Biraz. Şimdi otobanın üstünden geçiyoruz. Dikkat etmem lazım kafamı böyle hızlı sağa sola çevirmeden. Şu Stihl e, fabrikası tanınmış bir fabrika, dünya çapında e, tahta kesme makinaları yapıyorlar. İnsanlar çıkmış yürüyüşe, pazar yürüyüşü. Bakın ağaçlar donmuş bembeyaz. Kıtır kıtır her yer.
İnsanların çoğu daha ya uyuyor ya keyif yapıyor ya kahvaltıda. Ee, şimdi fitness salonunun önünden geçeceğiz. Bakalım insan var mı? Saat kaçta açıyordu o ya? dokuzda açıyordu. dokuzda, e, dokuzda açıyordu. Eskiden ben geliyordum arkadaşlar. Her pazar saat dokuzda buradaydım. Bakın burası fitness. Birkaç araba var. Evet, gene bir bayağı insan var. Korona yüzünden tabii insanlar da spordan da soğudu. Yok maske takacaksın, yok e, arada cam var filan. E, bir sürü hikaye yani. Onun için insanlar da böyle spor salonlarından maalesef biraz soğudu. Şahsen ben de soğudum. Ne yapayım spor salonunda maske mecbursa? Ne işim var? Evet, Wil şehrine geldik. Buraları birkaç kere çekmiştim, tanırsınız. Arabada çok pis arkadaşlar, temizlemem lazım ama bir türlü vakit bulamadım ya. Hanımın arabası da yani o kadar piskin. E, arabalar siyah olduğu için e, tuz, yolları tuzluyorlar. Ondan sonra ıslak oldu mu bütün arabaya sıçrıyor ve araba böyle bembeyaz oluyor alt tarafı. Çok pis gözüküyor. Ve boya içinde hiç iyi değil o tuzlar. Burada da kilisenin çanları çalıyor. Yine geldik güneşe karşı. Sizi şöyle biraz gezdireyim, ne dersiniz? Burası Wil. Güneş de tam görüntü şimdi nasıl oldu? Sizin için hiç iyi olmadı değil mi? Ya hemşerim, tam da yüzüme vuruyor güneş. Ama güneşsiz hayat yok. Bunu dün de konuşmuştuk. Maalesef bu kadar olacak. Arkadaşlar şurada kapatayım. Biraz sonra yine açacağım.
Evet arkadaşlar, geldim B M W garajına. Yalnız şöyle göstereyim size, bakın arabalar buz tutmuş dışarıda olanlar. Şurada e, altta var, onlar daha iyi gözüküyor. Gençler yazdı ya abi M üç M dört var mı, çeker misin? Tabii çekerim. Bakın burada B M W M iki yüz otuz beş i X-Drive var. Bu yeni. Şöyle bir bakalım. Yalnız bunlar yeni araba arkadaşlar. Bunlar tuzludur. Ee, bu araba üç yüz altı P S. Kaç motor bu ya? dört çekiş benzinli diyor. Kaç motor bu ya? İki, e, üç bin motor olması lazım otuz beş ise. E, altmış yedi bin beş yüz istiyor. iki bin yirmi iki model, yeni tabii ki. İçinde bir sürü özellikleri de vardır. Ee, öbür taraftan içine bir bakalım isterseniz. Burada üç otuz var. Şuradan şöyle bir de içine bakalım bunun. Bunlar genç işi. Bunlar genç işi, aile tipi. B M W üç otuz E X-Drive diyor. Şuna da bir bakalım. Ee, yüz seksen dört P S. Hem benzin hem elektrikli. seksen üç bin frank. Şunun içine bir bakalım. Bu kombi oluyor. Arkası uzun. Bu da arkası kısa. Gidelim bakalım. Ee, M üç M dört var mı? Gençler için. Genç işi benden geçti artık. Ben kullanmıyorum. Benim emektar burada. Bundan sonra ihtiyar işi. Her şeyin bir yaşı vardır. Bu iki yüz yirmi beşler, bu ikiler benim pek hoşuma gitmiyor ama zevklerle renkler tartışılmaz diyorlar. Değil mi? Burada dur bakalım ya, M var mı acaba? M. M istendi. Ee, T üç, üç yirmi D, üç kırk i. Yani şanssız adamsınız ya. Buraya geldim, e, M yok. Şu güzel bir araba. Bu M'e benziyor. Ama M değil. M dört yüz kırk D ama e, M Ausführung oluyor. Geçen hafta vardı burada ya. M, ben gelmiştim.
Tüh, kalmamış. Çok şanslısınız arkadaşlar. Hiç şansınız yok. X bir, X bir, X iki, X üç, i X üç bu elektrikli. Bu elektrikli arkadaşlar. Bunu benzin dolduramıyorsunuz. yetmiş sekiz bin sekiz yüz frank, iki yüz seksen altı P S. Artık ne kadar gider bir depoyla bilmiyorum. Burada benimkinin aynısı var. Yeni iki tane. Bir koyu gri, bir beyaz. Bunun neymiş bu? otuz D bu. Benimki elli D. yüz üç bine veriyorlar bunu. Bu hangisi? X beş. Bu da kırk D X-Drive üç yüz kırk P S. Bu da yüz on bin frank. Bunlar yeni yalnız arkadaşlar. Bunlar acanta yani. Bunlar acanta. Ya vardı, M vardı, kalmamış ya. Şöyle bir bakalım. Bakın siz evde keyif yapıyorsunuz. Benim de burada popom donuyor. Video çekeceğim diye. Dün birisi yazmış ya, günde bu kadar çok video yapma. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Vaktim oldu mu yapıyorum. Sizin de vaktiniz oldu mu bakarsınız. Hafta arası zaten bir taneden fazla zor oluyor. E, cumartesi pazar insanların vakti var. Havalar soğuk. O düşünceden yani. Dedim havalar soğuk, millet evde, fazla dışarı çıkmıyor. Onun için gerçekten statistikten baktım mı pazar günü en güzel video bakılıyor yani. Ya ben burada M bulamadım ya. Ne şanssızlık kardeşim ya. Arabalara bakın arkadaşlar, arabalar donmuş ya. Donmuş donmuş. Ama M yok. İleride güzel bir araba vardı. O hızlı B M W'lerden gidelim ona bir bakalım. O da buz tutmuş ama bunların erimesi için bakın güneş açtı. Ta öğlenden sonra olur yani. Ama bakın hafif hafif camlardan erime var, görüyor musunuz? Buzlar eriyor. Ben kışı sevmiyorum. Kışı seven var mı? Arkadaşlar buna çok baktım. Bu arabaya çok baktım. Şeytan dedi al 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 al. Alacaktım. Az kalsın alacaktım yani. Ondan sonra benimkini buldum. Fiyatı gözükmüyor şimdi, donmuş.
Arkadaşlar fiyatına bakın. doksan dokuz bin sekiz yüz frank istiyor buna. Gördünüz. Yalnız araba altı bin kilometrede yeni. Yeni abicim. Yenisi bunun yüz elli bin. Bakın şurada özel bir araba var. Bu hem e, benzinli hem elektrikli. İki kişilik bu. Kaç para istiyor acaba buna? Elim dondu vallahi ya. doksan beş bin frank istiyorlar arkadaşlar. Bu hem e, elektrikle çalışıyor hem benzinle çalışıyor. Bakın arkası şöyle i sekiz. Tanıyorsunuz mu bu arabayı? He, tanımıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bugün size M üç M dört buradan bulamadım ama ben arabaya bineyim. Belki başka garajda bulurum. Uf, dondum ya. Şimdi bu videoyu burada kapatayım. Görüntü böyle iyi mi? Bu videoyu kapatayım. Ee, bir tane daha yapabilirim. Gidip bakayım. Olmazsa başka türlü bir video yaparım. Yaparım yani. Siz çayınızı kahvenizi hazırlayın. Keyfinize bakın. Baklava, çikolata, mukulata çıkarın. Efendime söyleyeyim, pazarın tadını çıkarın. Yarın iş var, çalışacağız yine. Görüşmek üzere. Murat.